Bir dağ köyünde yaşayan iki kardeştiler. Çobanlık yaparak geçimlerini sağlıyorlardı. Kardeşlerden biri şehre gidip tamirci dükkanı açmaya karar verdi ve şehrin yolunu tuttu. Diğer kardeş köyde çobanlık yapmaya devam ediyor, hayvanlarını dağ bayır dolaştırıyor, ibadetler ediyor, tesbihler çekiyor, dualar ediyordu ve evliyalık mertebesine ulaşmıştı. Şehirdeki kardeşini çok merak ediyordu ve bir gün koyunlarını sağdı, sütünü bez bir torbaya doldurdu, omuzuna attığı gibi şehrin yolunu tuttu. Kardeşinin dükkanını buldu, selam verdi, bez torbayı duvardaki çiviye astı. Kardeşiyle sohbet ediyorlardı ve kardeşine, kardeşim sen burada günahlara gark olursun, ziyan olur gidersin, köye dön diye telkinlerde bulunuyordu. O sırada bir bayan geldi, ayakkabısının topuğu kırılmıştı, onu yaptırmak istiyordu. Ayağından ayakkabısını çıkardı, tamirci kardeşe verdi. O sırada dağda bayırda böyle bir şey görmemiş olan çoban kardeş, kadının ayağını çıplak görünce zihni bulanmıştı. Tamirci kardeş tamiri bitirdi, kadına ayakkabıyı teslim etti. Kadın gittikten sonra sohbete devam ediyorlardı. Bu arada duvardan şeylerin sızdığını gördüler. Kafayı kaldırdılar, baktılar. Duvardaki torbadan süt damlıyordu. Tamirci kardeş parmağını ağzına götürdü. Parmağını ıslattı ve torbanın damlayan yerine parmağını bastırdı. Sütün sızması durmuştu. Ve kardeşine döndü. Kardeşim, dağda bayırda evliya olmak kolay. Önemli olan sosyal hayatın içinde, kalabalık insanların içinde bunu başarabilmek.